Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün yedinci sınıfın yedinci ünitesinde, metinde anlam ünitesinde hep birlikteyiz arkadaşlar. Bayağı bir alt başlığımız olacak metinde anlam kısmında. Ee, öncelikle metinde konu ve metinde başlık kısmıyla başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle metinde konuya bir bakalım hep birlikte. Yazarın üzerinde durduğu olay, duygu, düşünce veya durumlar metnin konusunu oluşturur. Evet arkadaşlar, metnin konusunu belirlerken bir takım özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Onlar e, şunlar, şöyle sıralayalım arkadaşlar. Öncelikle metnin tamamını kapsamalı konu. Aynı zamanda metinde üzerinde durulan olay ya da durumdur. Ve şu soruya cevap ararız biz metnin konusunu belirlerken. Metinde ne anlatılıyor? Sorusunun cevabı metnin konusunu verir arkadaşlar. Şimdi hep birlikte örnek üzerinden bakalım, bir metnin konusunu belirlemeye çalışalım. Her insanın kendisine ait bir düşünce kapasitesi, değiştirme ve dönüştürme bilinci vardır. Herhangi bir şeyden aldığımız bir cümle ya da düşünceye kendi rengimizi vermek ne kadar güzel olur. Şimdi bize bir metin vermiş. Metinde önemli gördüğüm kavramların altını çizdim. Çünkü metinde genel olarak ne anlatılıyor? Ee, bu sözcükler üzerinden e, metni konu, metnin konusunu belirlemeye çalışacağım çünkü. Metinde ne anlatılıyor diye sorduğumda metinde insanların düşüncelerinin e, kendine ait olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Yani şu şekilde insanlar düşünceleri kendi bakış açısına göre yorumlar ya da her insanın bir bakış açısı vardır demek istiyor aslında metin bize. İki farklı cümleyle metnin konusunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Uzun olanı yazalım öncelikle. İnsanlar düşünceleri kendi bakış açısına göre ya da alternatif bir cümle tercih edersek yine aynı kapıya çıkacak e, birinci belirlediğimiz konuyla ama farklı olarak da şu şekilde ifade edebiliriz. Her insanın bir bakış açısı vardır.
Nereden vardım bu kanıya? E, kanıya? Şuradan vardım arkadaşlar. Her insanın kendine ait bir düşünce kapasitesi var diyor. Değiştirme ve dönüştürme bilinci var. Herhangi bir şeyden aldığımız bir cümle ya da düşünceye kendi rengimizi vermek diyor. Bakın cümleyi olduğu gibi almıyor. Yani ne yapıyor? Düşünceleri insanlar kendi bakış açısına göre yorumluyor. Bunu kastediyor. Metnin genelinden çıkardığım ifade bu iki cümlede metnin konusunu belirleyebiliriz arkadaşlar. Biz buna metnin konusu diyoruz. Aynı zamanda metnin konusunu nasıl buldum arkadaşlar? Metinde ne anlatılıyor sorusunu sorarak buldum. Bu sorunun cevabı metnin konusunu verdi bize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim ikinci kısma, metinde başlık. Konuyu en iyi şekilde özetleyen ve kapsayan birkaç sözcükten oluşan ifadeye başlık denir. Başlığın bir takım özellikleri olmalı arkadaşlar. Onlar neler? Hep birlikte bakalım. Başlık, şöyle renkli kalemle yazalım. İlgi çekici olmalı, düşündürücü olmalı, konu hakkında bilgi verici olmalı, aynı zamanda ana düşünceyi çağrıştırıcı olmalıdır. Şimdi bu bütün özelliklerden yola çıkarak bir metine başlık belirlemeye çalışalım arkadaşlar. Eğer bir kitap benim canımı sıkarsa başka birini alırım ve yalnızca hiçbir şey yapmak istemediğim zaman okumaya yönelirim şeklinde bir metin verilmiş bize. Biz buna bir başlık belirlemeye çalışacağız. Başlık ne dedik? Konudan bağımsız olamaz. Ana düşünceden çok fazla uzak ifadeler içeremez. Aynı zamanda yapabiliyorsak ilgi çekici ve düşündürücü de olmalıdır başlık ve birkaç sözcüğü de geçmemelidir. Şimdi bu metinde biz, e, bize anlatmak istediği kitap okumaktan bahsediyor ama kitabı hangi zamanlar okurmuş arkadaşlar? Canı sıkılırsa birini bırakır birini alırmış ve yalnızca hiçbir şey yapmak istemediği zamanlarda okumaya yönelirmiş. Dolayısıyla biz bu e, metne e, şu şekilde bir başlık bulabiliriz. Okuma saati. Çünkü neden? Her zaman okumuyormuş. Canı sıkılırsa, hiçbir şey yapmak istemediği zaman olursa okuyormuş. Veya yine okuma zamanı diyebiliriz. Çünkü yine zaman kavramı üzerinde duruyor. Okuma zamanından bahsediyor. Yine aynı şekilde okuma üzerine de diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü okuma üzerine söz söylemiş. Konu okumak, kitap okumak ve kitap okumanın vakti. Dolayısıyla bu üç ifadeyi başlık olarak belirleyebilirim. Çünkü bu metinde ne üzerinde durulmuş arkadaşlar? Okuma eylemi üzerinde durulmuş.
Bakın ne yaptım? Konudan çok fazla uzaklaşamam. Konudan bağımsız bir başlık belirleyemem ve birkaç sözcüğü geçmeyecek. bir, iki, üç, en fazla dört sözcük e, olursa bir başlık için ideal olur arkadaşlar ve konuyu çağrıştırıcı, ana fikri çağrıştırıcı olmalıdır belirlediğimiz başlık. Evet arkadaşlar, bölümümüzün kafa sorusuyla beraberiz. Bakalım ne soruyor bize sorumuz. Yukarıda verilen metnin konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi metnin konusunu soruyor bize arkadaşlar. Metnimize bakalım. Kendimle ilgili şeyleri anlatmaya devam etmeliyim. Benim kendimde değerli bulduğum tek şey herkesin kendinde çokça var olduğunu belirttiği şeydir. Aklımı beğenmekle herkesin yapmış olduğunu yapıyorum. Kim kendisinin akılsız olduğunu iddia eder ki? İnsanın kendini akılsız sayması mantıken de mümkün olmayan bir şeydir. Şimdi metinde ne üzerine duruldu arkadaşlar? Bakıyorum, altını çizdiğim önemli cümleler vardı. Aklımı beğenmekle herkesin yapmış olduğunu yapıyorum. Kim kendisinin akılsız olduğunu iddia eder ki? İnsanın kendini akılsız sayması mantıken de mümkün olmayan bir şeydir. Yani her insanın kendisinin aklını beğendiğini ifade ediyor. Metnin konusu bu. Her insan kendi aklını beğenir demeye çalışıyor. Seçenekleri bu doğrultuda inceleyelim. Önce biz konuyu belirledik. Ee, seçenekleri en az şıkka indirmek için e, bu önemlidir arkadaşlar. Bakalım. A şıkkı her insan akıllıdır. Şimdi metinde her insanın akıllı olduğu üzerinde durmuyor arkadaşlar. Evet, akıl kavramı üzerinde durmuş ama her insan akıllıdır demiyor. Her insan kendini akıllı bulur demek istiyor. Dolayısıyla A seçeneğini eledim. B seçeneğine bakıyorum. Akıllı olmak her insanın beğendiği bir şeydir. Şimdi e, akıllı olmak her insanın beğendiği bir şey değil. Sadece şurada e, bir cümle geçiyor. Aklımı beğenmekle herkesin yapmış olduğunu yapıyorum. Yani aslında herkes kendi aklını beğenir diyor. Akıllı olmayı beğenir demiyor. Kendi aklını beğenir diyor. Dolayısıyla B seçeneği de bizim kafamızı karıştırmasın. Yanlış arkadaşlar. Gelelim C seçeneğine. İnsanların kendini akılsız olarak görmesi mümkün değildir. Şimdi yukarıdaki altını çizdiğim cümlelerden e, birisine dönelim. İnsanın kendini akılsız sayması mantıken de mümkün olmayan bir şeydir. Yani insanlar kendini akılsız olarak göremez. Her insan kendini akıllı bulur demek istiyor. Bakın A seçeneği her insan akıllıdır. Kendini akıllı bulur demiyor. Dolayısıyla A seçeneği yanlış. C seçeneği bizim doğru cevabımız ama D seçeneğine de bakalım. Zeki insanlar sadece kendilerinin akıllı olduklarını düşünürler. Şimdi zeki insanlarla ilgili hiçbir ifade geçmemiş. Zeki insan üzerine de durulmamış. Öyle bir kavram bile geçmiyor. Dolayısıyla D seçeneği de yanlış. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar C seçeneği. Böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. İşlediğimiz konunun sorularını kafa serimizden çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.